Evet, şu 2020'nin son günlerine geldiğimiz bu anda müthiş bir dolandırıcılık furyası başlamış durumda. Yani iletişimin kuvvetlendiği, işte efendim teknolojinin geliştiği şu durumda dolandırıcılar da teknolojiyi kullanıyorlar. Yani aşağı yukarı her gün mesaj alıyoruz. Yani şimdi bugün en son işte aşılar çıkıyor. Aşılarla ilgili dolandırıcılar yine onu kullanıyorlar. İşte aşı lazım mı? Mesaj atıyor. Burayı tıkla. İşte senin hesap bilgilerini alıyorlar falan gibi böyle. Aman inanmayın. İşte birkaç tanesini örnek vermek gerekirse bakıyorsunuz işte ben Türkleri çok seviyorum. Elimde 4 milyon avro var. Bunun yarısını sana göndereyim. Sen iyi adamsın. Bunu paylaşalım falan. O bir taraftan işte senin ismin bizim bankada bir hesabın ismine uyuyor. Bu hesap sahibi trafik kazasında vefat etti. Ben banka müdürüyüm. Efendim bu işte 14 milyon doları sana gönderelim. İşte yarısı senin yarısı benim gibi. Efendim veya işte ben Suriye'de veya Irak'ta savaşan bir subayım. Operasyon yaparken teröristlere ait işte birkaç milyon dolar bulduk. Ben asker olduğum için bunu çıkaramıyorum. Senin adına göndereyim falan gibi. Tek yapmak istedikleri nedir biliyor musunuz sevgili izleyicilerim? Sizin mailinizde erişebilmek. Yani mail adresi açıkta olabilir, o ayrı bir konu. Sizin mailinize gönderecekleri bir efendim mesaj, virüs, siz onu tıkladığınız zaman aktifleşecek. Sizin bütün bilgileriniz karşı tarafa geçecek veya mailiniz karşı tarafa geçecek. İşte o zaman ne olacaksa olacak. Ama buna dikkat edelim. Kanmayalım, aldanmayalım.